Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Mount and Blade'in yepyeni bir mod tanıtımında daha iyi beraberiz. Ee, bu mod tanıtımlarını daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu modları daha çok kuzenim çekiyordu ve ben de çekmeye başladım. Ee, demiştim bu hafta sınavlar yoğun diye, birkaç sınav daha kaldı. Ondan sonra e, çekmeye ben de başlayacağım. Neyse, oyuna başladım. Aslında hmm, bu Anadolu bin üç yüz yirmi e, bin üç yüz yirmi modu Osman Bey zamanında geçiyor. Anadolu bin üç yüz yirmi idi sanırım. Galiba öyleydi aynen. Ben birkaç kez oynamıştım bu oyunu. E, hatta görevler falan var. Labirente giriyorsun, bir şey alıyorsun. Oralara kadar oynadım. Kral olarak da oynadım. E, çocuk olarak oynadım. Normal bir insan olarak oynadım ama hiç kadın olarak oynamadım. Oynamayı da düşünmüyorum e, daha doğrusu. Oyunda açılamadı. E, açıl gari. Hmm. Açılmıyor. Ya açıl gari hadi ya. Hmm. Ha, bu arada arkadaşlar yeni seriler gelecek. E, FIFA on beş, FIFA on beş Ultimate Team'i elimizden gel e, elimizden gelene kadar şey yapmaya çalışacağız. Oynamaya çalışacağız. Bir aksilik olmazsa Assassin's Creed de gelebilir. Aksilik olmazsa tabii ki. Ve devam basalım. Merhaba, ben Can bin üç yüz yirmiye hoş geldin. Oyunu başlamadan önce bir karakter yapman gerekiyor. Erkek olsun. Nasıl ya? İslamiyet tabii ki. Normal bir insandın. Kayıp oyundayım tabii ki ya. Bir de ne yapalım, kayıp silahları. Hadi bu olsun. Altın kadını olsun. Ah, gerçekçi kayıttan çıkmak olsun. Elim almış. Ee, güç yapalım. Karizma yapalım. Okuma ve avcılığı arttıralım. Yemek tasarrufu bir yapalım. Talimci çok gerek bize. Ticaret yapalım. Demir burç lazım. Bir de ne yapalım? Esir yönetimi yapalım. Hemen adım yazayım şuraya. Tekelliğe vereyim. Daha çok okçuluk kullanıyorum ama tipimizi ayarlıyorum. Tip. Hemen buradan ayarlayalım. Saç rengimizi de şöyle yaptık mı? Tamam olsun. Yolun düştüğü yere gittin. Devam. Adamın yanına git. Bakalım ne olacak. Gerçi ben biliyorum da size anlatıyorum. Hmm. Bu tamam. Bu pek anlamsız olmuş. Mızrağı ne yapacağız? Gerçi balık tutulabilir. Dünya nasılsın, iyi misin oğlum? Evet iyiyim sayenizde efendim. Biraz soğumdur, soğumadan gitmek istemem. Evet işte bunları okursunuz siz. Evet efendim, olursa kadifeyi bulacağım. Geçtim. Çıkalım. Ve bir balıkla karşılaştık.
Allah Allah. Şuradan arkadaşlar kusura bakmayın, hemen oyuna başlayayım. Eh tamam. Hemen T'ye basıyorum, bu hile sayılmaz yani arkadaşlar. Yani siz bunu yapma derseniz ben tabii ki de yapmam. İki kişiyiz. Alper var yanımızda. Merhaba Alper. Hemen Pınarköy diyordu. Burada Pınarköy olarak bunu kastetti. Başka olmaz galiba. Aydinoğulları Beyliği Bizans İmparatorluğu'na savaş açmış. Evet. Del Sultanlığı da açmış. Hadi canım. Hemen görünü de toplayalım şurada hemen. Köy merkezine girelim. Oo, beni kattınız var, ne güzel. Deli Grogi. Deli değil miydi be? Pardon, kusura bakma. Grogi. Sen de kimsin bre? Evet. Niye gelsin yanıma? Ben Berkay, beni buraya Kıbrıs keçisi yolladı. Sizinle konuşacaklarım var. Neymiş konuşacağım? Okuyun siz buradan isterseniz. Oha, nereye uçtum ben ya? Neymiş görev? Ben yirmi beş asker topla diyordu. Hemen şuradan Eskişehir'e gideyim. Orada hemen İbadethaneye gittikten sonra camiye gireyim. Burada Kur'an-ı Kerim var. Onu caminin ona, e, cami imamına verirseniz o sizden görev istiyor. İşte tamam kabul ediyorum diyorsunuz. Basıyorsunuz. Evet getirdim efendim. Teşekkürler yabancı falan diyor. Bu da şehirli ve müezzin. Hemen geri dönelim. Görevimizi top şey yapmaya başladım. Yapmaya başladım. Gidelim köyden şey topluyorum. Adam. Abi, çok şey dedim bugün ya. Şey lafını çok kullandım. Hemen Mutlu Köyü'ne de gidelim. Mutlu Köy. Heh. Ee, başka askerlerden toplayalım. Elberk Köyü. Bu Nati de var mıydı ya? Hatırlamıyorum ama görün topla. Yo. Yo. Gelin gelin. Çok istiyorsunuz. Gel. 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 Gel, çok istiyorum ölmek. Gel gel. Sen ölmeyi bayılmak sandın galiba ihtiyar. Ve böyle esprilerimle sizi güldüreceğim. E, hemen ah olmadı. Ki harbiden bayıldılarsa espri işlemiş olur. Ya bu alttakiler niye gözükmüyor? Hemen ilk köyüne gidelim tekrar. Şey toplayalım. Gelmeyen köylüsü. Bunların hepsi Osmanlı köylüsünden daha iyi. Gideyim şuradan. Şu kimse işte gelmeyen ol neydi o ya? İşte bir şeydi. Ramazanoğulları. Hemen gideyim toplayayım adam. Yok, kim savaş açtı yine ya? Osman Bey. Zaten biz açmasak olmaz.
Arkadaş kaç adamımız oldu? on yedi, yirmi yedi. Oo, olmuş baya. Gidelim deliyle konuşalım. Ben buna deli diyeceğim ya. Allah'ın delisi ya. Bir dakika hazır gelmişken. Köy diyecektim, köy yok. Tamam. Ya şu Anadolu'lar çok iyi ya. Gidip de adam toplayayım. <gasps> Allah. Ya niye yapıyorsunuz? Niye ediyorsunuz ya? Ee, ay yanlış şeye bastım. Pazara erzağa gidelim. Ya yapmayın etmeyin. Arkadaşlar. Yapmayın lütfen. Burada iki, iki yani alt tarafı gidip şey toplayacağız. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım ben. İlk oluyor. Ka- ne o? Anadolu. A Ahi değil miydi ya? Allah Allah. Ha şeymiş bu, tamam. Hemen gidelim görevlerimizi yapalım. Yazık Bizans'a acıdım ya. Yok ya, sonra gidip yine moral düşük olacak diyecekler. Gidelim bakalım. Huh. Deli. Topladım mı iste istediğim askerleri velet. Sana bir şey dedim, hadi ağzını bozmayayım. Pislik ya, ne diyorsun lan sen? Ya abi bak işte bunlar hep bak ya. Biraz toplayayım, ne olur ne olmaz ya. Şimdi ayrılalım, gidelim. Şey demiş sanırım Girit, labirent. Talim, talim alanının denizde ne işi var ya? Abi çok garip ya. Lefsoka. Bence bu kelime hiç uymamış. Ee, ve gidemiyoruz. Evet. Buradan gidebiliyoruz mu? Yok. Arkadaşlar kusura bakmazsanız ben ışınlanma yapacağım çünkü gidiş yolu yok. Ya yo hani soran oldum ya, ben burada savaşa girecektim o şeylerle ya. Olsun olsun, sen iyi yaptın, aferin. Sen olmaz, sizden de adam toplayayım ben. Harami marami güzel diyor. Neymiş? İlk ne geliyormuş? Venedik korsanı. Oo Venedik. Deniz soğan da varmış. Hemen labirente gidelim arkadaşlar. Görev burada. Buna gireceğiz. Hmm. Evet. Böyle içeri girelim. Labirent labirent olmuş. Bravo, iyi güzel yapmışlar. Hemen gidelim. Tipim de yok ya, değil mi? He? Tabii öyle bir korsanla karşımıza çıksa büyük acemilerle ölürüz. Gidelim bakalım. Şurada olduğunu düşünmüyorum. Şurada.
Şuradan gidelim zaten. Burada vakit kaybederiz. Ah, komut. C T L ile şu şeye basınca bu oluyor. Chat menü. Chat menü yazmak istiyorsanız arkadaşlar buradan yapın yani. Size kısa yol. Gerçi biliyorsunuzdur ama. Arkadaşlar ben ee, bu e, modun da şey, linkini aşağıda, aşağıda aşağıya koyarım. İsterseniz beğendiyseniz gidip indirebilirsiniz. Hemen görevlerimizi yapalım. Burada mı? Bir şey var burada. Aha tüccar. Ne yapıyorsun? Ee, arkadaş özür dilerim. Verebiliyor musun sen kadifeyi benim? Ben... Oh. Ya ver hadi kadifeyi, uğraştırma beni ya. Hadi. Hadi lütfen. Abi ya. Hiç tahmin etmemiştim. Abi normalde buluruz, kimse ölmez. Çok şanssızım ya. Benim salaklığım. Ama yolu öğrenmiş olduk. İyi. İyi, güzel oldu. Çok güzel oldu. Bize çok yaradı. Hı. Arkadaşlar dediğim gibi bu moddan beğenirseniz ve like atarsanız bölüm bölüm gelecek. Yani iki günde bir ya da her gün ay bu yükleyebilirim her gün. Tabii sizin like atmanıza e, ne kadar çok istediğinize bağlı. Like ve yorum atmayı unutmayın. Gidelim bakalım. Öldürelim şu, pardon, <laughs> alalım şu kadifeyi. Yanlış oldu. Hmm, gidelim gidelim. Hava çok güzel. Çok güzel bir gün. Şurada kale niye ne alakaysa. Uh, dağınık bir evde kadife tüccarı ne arıyor? Anlamsız. Vurayım mı? Uhu, vurayım mı? Sizce vurayım mı? Alayım da öyle vurayım ya. Sen hemen gel yanıma, sanki çok kişi var. Geber seni pislik. Bay bay. Şimdi ben burada şu adamın... Aa bak bir tane daha şey varmış. Alayım bak, ben bunu çok sevdim. O, onur kaybettim, aldım. Ben yanlışlıkla kaybettim yoksa oyun... O, aa, otomatik kayıt. Buranın da ışınlanayım çünkü başka bir şey yok. Hemen şuraya arkadaşlar. Pınar köyündeydi sanırım. Diyelim burada esirli kaçak var mı? Dalmak ister mi? Moğollar Bulgar Prensliğine savaş açtı. Oh, çapulcu hiç işime yaramaz. Adamlarda akıncı var ya, akıncı. Yani olmuyor bu.
<clears throat> Hemen görevimizi verelim. Evet buldum, ne yapacağım, güzel iş başardım bre Berkay. Sana olan güvencimi boşa yitirmedim. Ne yapayım senin güvencini ya? Eskişehir bulunan tüccara kadifeyi ver. Ya çok da fifi, biz burada savaş yapalım ya. Tamam hadi Eskişehir'deyiz değil mi? Hemen verelim. Hant'ta olması lazım. Ha tüccar. Oha! Tüccar sen buraya çıkıp ne yapıyorsun? Hadi evet buldum kadifeyi, seviyorum şimdi. Aferin. Karaman'da bulunan Yunus Emre Hazretleri. Gidip elinden öpeyim. Abi gemi sekiz bin ne alaka ya? Abi vallahi çok garip ya. Aha. Abi burada kaçak olsa da dalsak ne güzel olur ya. Ne kadar güzel olur, ne kadar güzel olur. Gidelim arkadaşlar, şuraya da Karaman'a gidelim. Gidelim, görevi teslim edelim. Çok iyi iş başaralım. Ha Yunus Emre bu, bu galiba. Ben anlamıyorum bu merdivende durmalar şeyler falan. Nasıl tasavvuflu efendim? Yalancı dünyaya konu gösteren şeylerle.
Sınav çalışıyor.
Aha. Ata konuştu. İslam her zamanki gibidir Allah. İslam sevenleri sever. Sen de sey, ey yabancı başka bir sorun var mıdır? Efendim bende siz görev var mı? Aha savaş. Savaş vallahi savaş billahi savaş. Çapulcu. Gel gel sen. Hele gel bir. Hele gel. Haydut tamam olsun, alırız biz bunları. Biz koskoca Alper. Heh. Biz koskoca Osmanlı olarak biz buna aha tekbir. Çok güzel olmuş ya. Tekbir. Ve evet gel gel gel. Gel. Niye ölmedin? Ölmen gerekiyor. Öl. Bu hiç olmaz. Allah taktik yapacaktık. Abi olur mu şimdi? Oo Osmanlı köylüsü alıyorum bakıyorum adam. Venedik korsanları hepsini alıyor ya. Öldürürüm. Onu öldürseniz ben hepsinizi öldürürüm. Anlatabiliyor muyum? Bakın. Öldürmeyin. Ya abi ben, ben şimdi öleceğim mi ya? Şaka yaptım. Şaka yaptım. Hepiniz biliyorsunuz. Hayır. Hadi beyler siz alın.
Abi bu hiç olmadı. Vallahi hiç olmadı ya. Abi ben of. Abi ölmem hiç iyi olmadı. Hiç. Abi biz alıyorduk onları ya. Şuradan bozok acemisi, bozok eri yapalım. İki dakikalık hemen şuradan Osman Köyü'nün Acemi Alpi. Benim iyileşmem lazım. Olmuyor böyle. Vendik o. Anadolu'ya geçmiş savaşçısı. Vegir'e benziyor bu. Abi ya. Abi ya. Abi adamdan kırk dört askeri var. Ben bunları alırım ya. Ha tamam. Ben bunları da alırım şimdi. Gel gel. Sen kime boy ölçüsünü bilme koç. Kim kime savaş açtı? Abi açmayın artık. Bizans'a yazık, adam bütün devletlerle savaş içinde, yeter ya. Sen böyle öl. Sen ödül müsün? Ben siz full saldırın, ben buradayım. Oo, benim tenisine bak, kafasına bak ya. Lan şimdi arkaya niye gidiyor? Döveyim mi seni? Ne diyorsun? Kız mı bu? Hadi iyiymiş. Pardon, yanlış yere. Kusura bakmayın. Hemen şu savaşı da yapalım. Videomuzun sonuna gelelim. Hadi. Ne yapacağız oğlum siz bana? Okçu yoksa rahat. Okçu yoksa rahat. Allah. Vurmayın bana. Dokunmayın bana lütfen. Ha, salak. Benle boyu ölçeceğini sandı. Öküz. <gasps> Adam öldü. Ya alın Anadolu, Anadolular. Ya şimdi ben o Karaman'ın piyadesi niye ölüyor? An anlıyorum. Aha aha kaç. Ben şunu dol doldu tamam doluk. Gel gel. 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 Yani usta olduğum için bu oyunda gerçekten. Haydut, hiçbir yere kaçamazsın. Kaçmıyormuş ki. Adam bizim gibi şey çıktı ya. Helal lan sana, seni eskilerden alıp kadroma kaçacağım. Futbol bu ya. Evet, öldürelim şunları. Ke. O haydi vurma. Vurma, gözünü seveyim vurma. <gasps> Ezan okuyor aziz Allah. Abi Anadolu'larda şey var. Anadolu acemilerinde sopa, bizimkilerde tepedelen. Dengeli kılıç. Ama zırhlarına bak. Bunlar çiftçi, onlar ve şey muhafız. Bunlar değil tabii canım. Bunlar bir şeye benzemiyor. Şuna bakın. Adam ne giyiyor? Bak bak bak.
Ya abi şunu da alıverin ya. Ne olacak ya? Hadi hadi hadi. Vur şunu. Tamam öldürdük be. Oğlum benim sayemde lan. Ne şey yapıyorsunuz oğlum? Allah Allah, ben olmasa. Hadi bakalım. Ha esir alacağım tabii ya. Allah onlar benim. Aha Venedik elçisi. Oo, Venedik aramisi de vardı, ben ondan aldım aslında. Germiyan piyadesi. Bozok, Bozok gelişmiş yeri. on Kaya Cemi Alpi. Binek atı hiç yoktu, sağ ol. Binek atı tamam dikenli. Ya abi buna hiç var ya var. yirmi üç. Satarım ya. Pas al ya, satarız. Para yok. Var ama olsun. Hemen şöyle. Evet. Kaya Alpi. Kaya Alpi kayı bu çok var. Bunlar çok iyi. Keyif savaştan Anadolu okçusu olsun, hiç okçumuz yok. Görev de verelim ve bitirelim. Hmm, Yunus Emre Hazretleri. Verelim hemen. Bana verdi Greenland'da. O dostum, evet efendim, o grup aydını yok etti. Tamam. Arkadaşlar Kabe'de bulunan İbn Teymiye ile konuş diyor. Kabe burada. Gelecek bölüm oraya gideriz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada şeyi sevdiyseniz, video sevdiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu da serinin devamını istiyorsanız işte like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.